Ben bunları açıklamaya çalışıyorum. Hep söylüyordum. Bana hastalarım kitap yaz, kitap yaz dediler. iki bin on birde bunu yazdık. Bunu söyleyen beş, beş profesör, beş doktor ya var ya yokuz. Ama hepimiz e, kenara itiliyoruz modern tıp tarafında.
Maalesef.
Bu modern tıpla bunun alakası yok. Ee, milattan önce beşinci yüzyılda Hipokrat diyor ki, bir hekimin asıl olan iki görevi vardır. Bir, sıhhati korumak.
Hmm.
İnsan sıhhatini korumak. İki, insana zarar vermemek. Bitti.
Doğru.
Bütün mesele bu.
Ya işte bu anlattığınız kadim bilgilerin ne kadar doğru olduğu e, son iki senede de ortaya çıktı.
Bu asırlardan beri söylenen, sonra da uygulanan ama sonra da son zamanlarda e, önü kesilen bilgiler efendim. Onları açıklamaya çalışıyorum. Hakikaten yalnız burada bir şey söyleyeceğim, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Probiyotik dediğimiz zaman, bakın yoğurttan bahsediyorum. Ee, probiyotik tabletlerden bahsetmiyorum, eczanede satılan dünya kadar parayla.
Evet.
Neden? Çünkü onlar tablet haline gelirken, getiriliyor iken yüksek ısıdan geçiyorlar. Orada canlı bakteri falan yok. Kendilerini kandırmasınlar. Gidip evde ev yoğurdu yapsınlar, ev sirkesi yapsınlar. Zeytinyağı içsinler, saf zeytinyağı içsinler, bir şeyleri kalmaz. Onu anlatmaya çalışıyorum.
İşte her şeyin yapayını çıkardılar hocam.
E işte onlar vücudun dengesini ve vücudun mikrobiyomunu bozuyor.
Maalesef.
Onlar vücutlu, vücudumuz onlara alışık değil. Yani işlem görmüş hiçbir şeye vücudumuz alışık değil. Doğalı aramak mecburiyetindeyiz. Mümkün olduğu kadar e, işe, aşırı işlenmiş gıdalardan, işte bu fast foodlardı, şunlardı, bunlardı, sade o diye onlardan uzak durmamız lazım.
Hı hı. En büyük hastalıklardan biri hocam fast food şu anda. Sokağa çıktığınızda hemen çocuklar, gençler özellikle.
İşte onlar beni susturuyorlar. Hmm.
<laughs> Hocam vücudun asiditeye yakın, yatkın olması ne demek?
Yatkın değil. Vücut asitse eğer, vücutta e, hidrojen iyonu dediğimiz, hidrojen iyonu bütün hücrelerin içinde, kanda, idrarda, hücrelerin içinde, hücreler arası sıvıda, şeyde e, hidrojen artmış demektir. Hidrojen arttığı zaman vücutta, hücrelerde normal soluma olmaz, nefes alma olmaz. Yani normal fonksiyonları bozulur, fizyoloji, fizyolojileri bozulur, hücreler sapıtır. Sapıtırlar, sapıttıkları gibi de ayrıca yanlış üreme olabilir. Aynı zamanda asit ortamda hemen mikroplar gelir oturur. Çünkü virüsler en çok asit ortamda yaşarlar.
Hmm.
Vücutta. Onun için vücudun bir pH değeri vardır. Kitapta onu skalayla da veriyoruz, gösteriyoruz. Ee, idrarda, idrar muayenesinde gayet basit bir şekilde vücudun pH'sı ölçülebilir. E, yoğun bakımlarda kanda biz ölçerdik. O ayrı, o ayrı. Fakat günlük ortamda e, idrarda ölçülebilir. Normali, nötrol dediğimiz normali yedidir. yedinin altında, altıydı, beş buçuktu ki çok görüyoruz e, hastalarımda. Onlarda hastalık kolay kolay iyileşmez. Onun için vücut en aşağı e, bakıldığı zaman alkali e, maviye doğru gitmesi lazım skalada. yedi buçuk sekiz olması önemli. yedi buçuk sekiz olan hücrelerde virüs yerle, yerleşmez, bakteri yerleşmez. Çünkü virüsler e, hakikaten her türlü virüsten bahsediyorum burada. Her türlü hastalık, e, bakteriden bahsediyorum. E, alkali ortamda yaşamaz.
Peki hocam şimdi madem virüsler dediniz. Mesela bu dönemde e, nasıl yaşamalıyız? Yani işte yine insanlardan biraz daha uzak mı durulmalı? E, öyle ortamlara girilmemeli. Ne, ne yapılmalı? Mesela bu dönem için bir tavsiyeniz var mı?
Yani bu dönem diye bir şey yok. Şimdi bahar geldi. E, dağlarına bahar geldi memleketimin.
Eyvallah.
Açık havada yürüyeceğiz.
Heh.
Deniz kenarında bol bol yürüyeceğiz. Dağlara çıkacağız. Denize girip bol bol yüzeceğiz. Nehire girip bol bol yüzeceğiz. Ee, çok kalabalığa karışmak, yani kışın grip hastalıklarının artmasının sebebi kalabalık ortamda, çok kalabalıkta ve kapalı ortamda bulunmak.
Yani neden bu dönem dedim?
Evleri çok iyi havalandıracağız. Yani kış geldi, sakın üşüme, sakın üşüme, kapıları kapatalım yok. Evler çok iyi havalanacak. Evlerde deterjanlar, dezenfektanlar mümkün olduğu kadar kullanılmayacak. Sirkeyle evi temizleyin kardeşim. Mesela söylemesi ayıptır. Sizler gittikten sonra ben bütün evi sirkeyle sileceğim. Bitti. Sirkeyle. Evet.
Hocam neden bu dönem dedim? Aslında yani işte koronavirüsün e, alt e, başka dalları da görülüyor. Yani işte yok bilmem ne varyantı, yok B iki varyantı, bir ton varyant çıktı biliyorsunuz hocam artık. E, ne kadara doğru bilmiyorum. E, o yüzden bu dönem diyorum. Yani bu son iki senedir özellikle bir yangın yapılıyor ya, bir korku iklimi yapılıyor ya. Hani biz o tarafta değiliz. Biz korkutan tarafta hiçbir zaman olmadık. Sizler de öyle zaten. E, ama yine de tedbir amaçlı ne yapılmalı? İşte bugünlerde biraz daha griplerin belki daha fazla olduğunu görüyoruz etrafımızda. O yüzden onu sordum bu dönem dedim.
Şimdi e, virüsler hiçbir zaman hayatımızdan çıkmaz. Asırlardan beri var. Şimdi siz korona dediniz diye koronadan bahsedeyim. Ee, bin sekiz yüz doksanda Rus gribi oldu. Asya gribi ve Rus gribi. O da koronaydı. bin sekiz yüz doksan.
O da koronavirüstü.
Tabii ki. Şimdi anlaşıldı ki o da koronaydı. Yani yeni bir şey değil bu, onu demek istiyorum. Her zaman virüslerle birlikte yaşıyoruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani korku imparatorluğu yapmaya gerek yok. Gökyüzünden virüs yağmıyor.
Hani herkes maske takıp dolaşıyor ya sokakta. Maske takıp koşmaya kalkanlar oldu.
Evet.
Gökyüzünden şey yapmıyor, virüs kalkmıyor. E, vücudumuzda virüsler var. O yüzden vücudumuzdaki bağışıklık zırhını güçlendirirsek korkmayacağız. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Her zaman söylüyoruz. bin dört yüzlerde işte Sabuncuzade Şerafettin Efendi söylemiş. Elinizi yıkayacaksın, yüzünü yıkayacaksın. Efendime söyleyeyim, kalabalığa çok karışmayacaksın. Eğer hastaysan, hapşırıyorsan, öksürüyorsan evde oturacaksın diyor adam. Sokağa çıkma. Bitti.
Bu kadar basit aslında.
E tabii ki.
Bu yüzden bağışıklık...
İyi ye diyor, iyi iç diyor.
Heh.
Kitapta var. Bakın kitapta onu göstereyim. Bu, bilmiyorum, bir bölümde var, koymuşuz.
İkinci bölümdeydi zannedersem. Mesela kelle paça dediğinizde hocam hemen herkes...
Ay şimdi onu söyleyeceğim, onu söyleyeceğim. Ona, ona gelecek, sıra gelecek.
Yani sohbeti oraya getirmek için biraz uğraştım aslında. <laughs>
Kelle paçaya gelmeden olmaz.
Değil mi hocam?
Kelle paçaya gelmeden olmaz. Bir şeyi bulamıyorum.
Şurada ikinci bölümdeydi sanki.
Sabuncuzade kaçıncı sayfadaydı?
Hemen bakıyoruz hocam. Koronavirüsü anlattığınız bölüm otuz sekiz otuz dokuzda ama Sabuncuzade orada mıydı?
Neyse.
Neyse sıkıntı yok hocam.
Buluruz, buluruz. Nihal Hanım söylersin.
Şimdi hemen bakalım.
İşte efendim, altmış altıncı sayfada.
Heh, buldunuz mu? altmış altı.
Sabuncuzade, şunu gösterin Allah'ını severseniz.
Ha, evet. Mücerrebname kitabında.
Evet, evet. Orada ne diyor biliyor musunuz?
Salgın hastalık günlerinde yapılacaklar.
Evet. İyi uyu, açık havada yürü, denizde yüz. Pardon, o, o, o benim eklediklerim. Ha, şu, şu altmış beşe bakın. Sabuncuzade bin dört yüz yılında ellerini güzelce yıka.
Ha, evet. Şöyle bir tablo var, belki kamerada görebilir.
Evet, siz gösterin.
Sabuncuzade'nin söyledikleri, hocamızın söyledikleri.
Karatay iki bin yirmide doğal sabun ile el yıka diyor. Sabuncuzade kalabalığa girme diyor. Karatay kalabalığa karışma diyor. Sabuncuzade uzaktan selamlaş diyor.
Hı hı.
Karatay ve şimdiki son zamanda fizik uzaklık bir buçuk iki metre falan diye söylendi biliyorsunuz. İyi ye, iyi iç diyor ki o zaman daha düşün.
O zaman diyor.
Daha bin dört yüzde hiçbir zehir yok ortada. Tarım ilacı yok ortada. Deterjan yok ortada. Sabuncuzade sabun üretiyor. Zeytinyağından sabun üretiyor. Mevsiminde doğal beslen, hareket et diyorum ben.
Siz diyorsunuz.
Evet. Hasta isen yat diyor. Yani hastaysan evde kal. Hani izolasyon izolasyon diyorlar ya, izolasyon değil kardeşim. Evde kalacaksın. Ne demek izolasyon? Hasta adam, ha ha.
İzolasyon sanki hayattan koparıyorlarmış gibi oluyor.
Bence doğru bir laf değil. Hastaysan zaten biliyoruz, yatarsın. yedi günde, üç günde, yedi günde vücuduna göre dinlenir. Suyunu içersin, ateşini düşürür, dolaşırsın.
Tabii. Canan hocamızın söylediği hastaysan istirahat et.
Evet, hastaysan istirahat et. Dışarı çıkma.
E, izolasyon. Dışarı çıkarsan yüzünü ört. E, mecbur kalırsan. Yüzünü ört. Yani şey olarak. Ben buna bunları Sabuncuzade söylemiş.
Sabuncuzade demiş bunu, evet.
İşte efendim ben de ek olarak diyorum ki iyi uyu, açık havada yürü, denizde yüz. Deniz suyu alkalidir, iyotludur. Sodyum bikarbonat ile iyot solüsyonu bir arada kullanıldığı zaman geniş spektrumlu bir antimikrobiyal, yani geniş spektrumlu bir antibiyotik olarak etki gösterildiği bildirilmiştir. Deniz yani tuzlu su ve iyot. Bütün mikropları, virüsleri, mantarları öldürür. Bitti.
Evet. Hocam tabii iyi beslenme dediniz ya, az önce işte kelle paçaya getirecektik lafı.
Şimdi kelle paça.
Şimdi onu dediğinizde siz ya işte bir kelle paçaya mı bağlı deniliyor. Ama ne kadar önemli olduğu yine bugün de ortaya çıktı bir kere daha, değil mi?
Şimdi şey antikor antikor denildi ya.
Evet.
Ay, anti, aha, hayır, antikorun antikor ne?
Vücudunuz antikor üretiyor mu? Hep bu söylendi.
Antikorun yapısı ne? Yağ, protein, mineral. Hepsi de kelle paçada var. Bitti. Doğal olarak. Doğal olarak, doğal olarak. Bir de isteyenler sirke falan da koyabiliyor. Doğal sirke falan. Yetti. Antikor üretimine hep faydası var.
Müthiş. Ya insanlar neden buna kulaklarını kapatıyorlar acaba? Ya bu söylediğiniz çok kıymetli bir şey yani. Çok
Modern tıp. Pazar gidiyor elden, pazar.
pazar gidiyor. Asıl amaç o.
Evet. Yani ilaç veya aşı üreten bir firma. Yani bir tüccar düşünün. Türkiye'de aşı üretiyor. Sizin benim iyi olmamızı ister mi kardeş? Pazar elden gitsin ister mi? Pazar yaratmaya çalışır.
İstemez. İşte az önce dediniz ya, fast food her köşe başında var. Ama en çok onlar istemez sizin konuşmanızı.
Hah, hayır şey olarak yani onun için neden öğrenilmiyor diye. Zaten kelle paçaya kafa tutan da zaten hekimler oldu benim lafımı. Neyse.
Evet. Ee, aslında çok böyle hani e, biliyorum kırgın olduğunuzu aslında yani ama oralara çok da girmek istemiyorum yani. Hiç de gerek de yok yani.
Yok, hayır hayır.
Çünkü sizin haklılığınız Karatay sözünün ne kadar haklı olduğu ortaya çıkmış olduğu için gerek de yok. Hocam tuzlu su ve tuz yani e, onun önemini siz defaatle dile getiriyorsunuz. Her seferinde dile getiriyorsunuz ama neden bu kadar önemli tuz ve tuzlu su?
Evet. Şimdi şöyle tuz dediğimiz zaman hangi tuz diye sormamız lazım.
Hı.
Yani ya önce bütün yağlar yasak, tehlikelidir diye bir laf çıktı ya. Onu sonra şey yaptık. Hangi yağlar tehlikeli? Tabii ki trans yağ tehlikeli. Tabii ki efendime söyleyeyim margarin tehlikeli. Doğal yağlar faydalı. Aynı şekilde tuz da. Hangi tuz? İşlenmiş tuz en tehlikelisi. Yani sofra tuzu var ya böyle şıkır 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 dökülüyor. O tehlikeli, o zararlı çünkü o kimyasal dolu. İşlenmiş. Ben şey olarak onun karşılığında ben Kristal kaya tuzu diyorum. Tuz dediysem tuz değil aslında, mineral.
Mineral.
Mineral topluluğu. Tuz diye geçiştiriliyor şey olarak ama yüzde otuz üç otuz yedi oranında sodyum klorür var. Ama zararlı dediğimiz, zararlı ve zehir dediğim ak, ak gibi olmuş, beyaz süt gibi ak olmuş tuzda, sofra tuzunda yüzde doksan dokuz nokta dokuz sodyum klorür var. Esas zehir o.
Hmm.
Yanında akışkanlığı sağlamak için alüminyum silikat var. Ferrosiyanür var. Siyanür nedir? Zehirdir. Daha birçok kimyasal var. O tehlikeli. Onun için söylüyorum. Onun için kaya tuzu dediğim o. Yani biz kaya tuzu diyoruz. Kristal.
Evet.
Bakın bu. Bir de çok yanlış bir algı var senelerden beri. Onu göstermek istiyorum. İşte Dünya Sağlık Organizasyonu veya Amerikan Kalp Derneği veya Amerikan Böbrek Derneği, Endokrinoloji Dernekleri, hey böyle yani Batı, Batı'dan gelen bilgilerde ve tıp dergilerinde yayınlanan ne der? Bir çay kaşığı tuz insan vücuduna gerekir der. Değil mi? Ama onların dediği çay kaşığı budur. Yani bizim tatlı kaşığımızdır.
Ha.
Türkiye'de senelerden beri bu çay kaşığı kullanıldı.
Önemli bir şey söylüyorsunuz, evet.
Millet tuzsuz bırakıldı. Gerçek tuz vücuda girmezse beyin çalışmıyor. Beynimiz çalışmasın istendi.
Hayatımda ilk kez duyuyorum mesela bunu. Bu kaşık farkının böyle olduğunu.
Bunu bütün Türkiye ilk, ilk defa duyuyor. Doktorlar da dahil. Şu tuz başka. Çünkü gidin İngiltere'ye, gidin Amerika'ya, gidin Cape Town'a, Fransa'ya. Züccaciye'de böyle bir şey yoktur. Züccaciye mallarında en küçük şey budur.
Allah Allah.
Yani bizim tatlı kaşığımız. Ve bunun ikisinin farkından neler hazırlanacağı, nasıl yapılacağını kitabımda anlatıyorum. Bir daha söylüyorum. Bakın şunu söyleyeyim. Şu tatlı kaşığı bu e, Dünya Sağlık Organizasyonu'nun insan vücuduna günlük alımını gösterir.
Bunu yakından da görelim, evet.
Normal olarak insan vücuduna bu kadar tuz diyor. Tabii tuz dediği zaman kaya tuzundan bahsediyor. Bizim sofra tuzundan bahsetmiyor. Onu mutlaka fark ettirmemiz lazım. Bu. Bunun içinde seksen dört tane mineral var. Kitapta listesi var. yüzde otuz otuz üç oranında sodyum klorür vardır. Aynı zamanda bunun şeyde iki gram, iki buçuk gram kadar sodyum klorür vardır. Ama bizim işte kullandığımız çay budur.
Evet. Normalde onu kullanıyoruz biz çay kaşığı.
Dörtte biri kadar. Yani vücut tuzsuz kalınca
Sistematik olarak tuzsuz bırakıldık o zaman hocam yani.
e bir zahmet. Evet. Çünkü tuz olmasa sinir sistemi çalışmaz.
Tuz dediğim mineraller olmazsa. Mineraller.
Evet.
seksen dört mineral insan vücudunun hücrelerinin iyi nefes alabilmesi, iyi üretebilmesi. Hani kısırlık dediniz ya.
Evet.
Hormonların iyi çalışması, her türlü hormonun, seks hormonları dahil. Spermlerin sayısı dahil, o yumurtaların sayısı dahil. Beyindeki sinir sisteminin iyi çalışması, sinapsların iyi çalışması ve de bağışıklık sistemimizin güçlü olması için kristal kaya tuzuna ihtiyacımız vardır. Ve de Dünya Sağlık Organizasyonu zaten one teaspoon diye bunu önerir efendim. Onların züccaciyesinde bu yoktur bu. Arasanız bulamazsınız.
Yani çok hayati bir şey söylüyorsunuz. Yani hayatımızı değiştirecek bir şey bu yani. E, bugünden tez yok. Buradan hemen kapı dışarı çıkınca e, buna geçmemiz lazım. Yani kendi adıma da söylüyorum. İzleyenler de muhtemelen öyle yapacaktır.
Şimdi aynı zamanda bu gösterildi ki çok güçlü bir antiseptik.
Yani
Yani antiseptik ne demek? Tuz bütün mikropları öldürür. Bu tuz ama kaya tuzu. Bütün virüsleri öldürür. Örnek olarak ne? Turşuyu bundan yaparız. Peyniri bundan tuzlarız. Zeytini bundan tuzlarız. Siz sofra tuzuyla bir turşu yapın bakalım oluyor mu? Veya sofra tuzuyla peynir yapın bakalım oluyor mu? Bitti. Aynı şekilde e, sofra tuzuyla turşu yaptığımız zaman veya turşu yapmaya kalktığımız zaman yapılmaz ya, şeyler erir, çürür. Vücut yani şeyler, sebzeler. O tuz insan vücudunu da asit yaptığı için insan vücudu da çürüyor efendim. O tuz tehlikeli. Böyle şıkır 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 atıyor, hanımların çok hoşuna gidiyormuş. Bembeyazmış efendim. Pırıl pırılmış efendim. Çok da güzel topaklanmıyormuş efendim. İşte o tuz zehir. O tuz hakikaten bir mikrobu da öldürmüyor. Bunlar mikrobu öldürüyor. Kitaplarda anlatıyorum, bilgiler de veriyorum.
evet, mutlaka Karatay sözünde okuyun.
Yani evet, onu anlatıyorum. Yani yapılan araştırmaların biri çok enteresan. Ee, o da var burada. Farelere tuzsuz yemek veriyorlar farelere ve inceliyorlar. Ve farelerin cildinde mikroplar ve şeyler ürüyor. Ee, yaralar ürüyor. Sonra onu mikroskopla inceliyorlar ki o yaranın etrafına tuz birikmiş. Vücut oraya tuz göndermiş.
Aa,
Evet. Bitti.
çok acayip.